Tamam, susun. Birazdan gezi için hayvanat bahçesi öğretmeniniz gelecek ve sizi bakacak. Merhaba. Kendisi geldi bile. Hadi onu dinleyin. Merhaba. Benim adım Antep Fıstığı çocuklar. Bugün sizler beraber hayvanat bahçesindeki hayvanları tanıtacağız. İşte şuralarda atlar var. Peki öğretmenim. Tamam çocuklar, şimdi o öğretmeninizi dinleyin. Ben gidiyorum. Evet çocuklar, beni takip edin. Ay çok güzelim gerçekten. Herkes benim tatlılığıma doyamaz. Herkes. Kurdele, geliyorum. Evet çocuklar, burada atlar var. Şimdi size atların ne yediğini söyleyeceğim. Çocuklar, atlar otluklara yani çimen, elma, saman ve yağ at yemi yerler. Ve çocuklar, atlar şeker yiyebilir ama her şekerden değil. Mesela çayların yanında kullandığımız küp kare şekerlerden yiyebilirler. Her neyse. Beni takip edin. Çık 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 çık. Sen de düşüp durursun be. He, Yusuf. Sensin düşün olan. Yine düştüm. Ama olsun. Evet. Sana hava atacağım. Evet çocuklar, burada da bir zürafa var. İyi. Çocuklar, zürafalar bildiğiniz gibi otlar yer. Yani mesela ağaçlardan kopardığı yaprakları yerler.
Öğretmenim bize bunu anlatmanıza gerek yok. Biz derken 2 yaşında kafadan sallayarak öğrendik. Her neyse çocuklar. Ben sizin için zürafaya yem almıştım. Siz onu yedirebilirsiniz. Durun getireyim. İşte çocuklar, ben zürafaya bir zürafa yemi verdim. Aldım. Hangisini yedirmek ister? Ben istiyorum öğretmenim. Tamam kızım, gel buraya. Peki öğretmenim, alayım hadi bismillah. Gel bakalım zürafacık. Dikkat et kızım. Neyse. He? Gel bakalım. Al. Ay, attım, iyi oldu değil mi? Ay yor harita. Tamam kızım, yerine geç. Peki öğretmenim. Geçeyim şöyle. Geçtim. Şu paytak ayaklarına dikkat et canım. Her neyse çocuklar, hadi böyle gelin. Şimdi balıklara bakacağız. Yuhu. Balıkları çok merak ediyorum. Ben yiyeceğim. Aslında yemeyeceğim ama hava atacağım. Ha. Ay bu hava atma da kurdelede. Neyse ben de gideyim. Madem ben de gideyim, çok tatlışın. Hadi gelin çocuklar. Peki öğretmenim, geliyoruz. Şuraya geçelim. Peki öğretmenim. Ay gene düştüm. Şuraya geçeyim madem, gene düştüm. Ya da ben yerde kalayım. Geldim öğretmenim. Şöyle geçeyim. Ben de geldim öğretmenim. Ben de geldim. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi burada bir tane balık var.
Sizin için o balığı beslemek isterim. Çocuklar, balıklar et yer. Hatta balıklar çok fazla acıktığı zaman arkadaşını bile yerler. Küçük balıklar ve burada birazcık büyük bir balık. Evet çocuklar. Bazı balıklar zararlıdır. Ben şimdi sizin hepinize bu mamadan dağıtacağım. Şöyle şuradan başlayayım. Al kızım. Ay düştüm. Aa, yine düştüm. Yine düştüm. <laughs> Al bakalım kızım, bu senin. Şuraya geçeyim. Ay, yine düştüm ya. Bugün herkes gerçekten düşüyor. Al kızım, bu da senin. Arkaya geçeyim. Şöyle şuradan arkadan vereyim. Evet çocuklar, ben size birer birer dağıttım. Atmak isteyenler atabilir. Yuhu, ilk ben, ilk ben. Şuradan alayım yemi. Atayım hemen. Attım. Ye bakalım. Şuraya geçeyim. Ya ben de atmak istiyorum. Ah, attım. Ah, geldim. Ops. Düştüm. Ben de atacağım. Attım. Herkes neden oraya gidiyor? Neyse atayım malum ben de. Şöyle şuraya gideceğim. Ay, alayım. En büyük hem de ben de kaptım en büyük yeni. Düştü. Aslında hep ben düşerim ama olsun. Bugün de o düşsün be. Ay, her tamam çocuklar, bugünlük gezi bitti. Sizin gerçek öğretmeninizi ben çağırayım. Siz burada bekleyin. Merhaba çocuklar. Ay. Arkadaşlar pardon, birazcık yakınlaştırdım minişi. Merhaba çocuklar. Tekrardan merhaba öğretmenim. Güzel şeyler öğrendiniz mi bakayım, neyse. Servis geldi çocuklar. Hadi sıra olun. Hadi çocuklar servise. Bu zamanlar pek video çekemedik. Sizin için çok özür dileriz. O yüzden bugün size, yani YouTube'a 2 tane video atacağım. Sizin için arkadaşlar. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın.
You give.